<laughs> yüz T L ama I B A N'da paylaşabiliyorum. Kendimiz üretiyoruz. Farklı renk varyasyonlarımız da bulunuyor. Bu şekilde. İsmim Diyar, soyadım Özüster. Girişimci olmaya çalışıyoruz, bir dükkan açmaya çalışıyoruz. Atölyemiz bulunuyor ve kendimiz üretiyoruz. Ve hem böyle geçimimizi sağlıyoruz hem de üretip bir dükkan açmayı planlıyoruz. Ee, günlük bir beş, altı veya yedi tane veya on tane, e, cumartesi, pazar hafta sonları daha çok oluyor tabii ki de, e, satıyoruz. Tam olarak kazancımız belli olmuyor. Gün bazlı olarak değişiyor. E, dediğim gibi yani hem girişimci olarak bunları satıp bir dükkan açmayı planlıyoruz. Hem de geçimimizi sağlıyoruz. Bu şekilde seyyar satıcılıkla devam ediyorum. Şu şekilde çantalarım mevcut. Hepsini kendimiz üretiyoruz. Keçeden üretiliyor. Atölyemiz bulunuyor evde. Şöyle çıkartacağım.
Değiştirmişsen. Gri ben de Grisi de güzel valla. Değil mi abla? Sence kullanışlı değil mi abla? Ben çok beğendim ya. Altı
Ya her şey için kullanılıyor aslında.
Ne bakabilir miyim he?
Tabii ki de hemen. Şöyle bir dakikamızı alacağız.
Yok şey yapma, sana yardım edelim istersen.
Evet olur.
İki tane çeşit gri.
Tamam.
E, siyahı da beğendim ama tüy toplar diye korktum abla. Ha? Yok yok.
Yok.
Pembe evet. Tek renklerin falan mı?
Evet, satıyorum çünkü. Var. Kahverengilerim de çok gidiyor. Grilerim, kahverenklerim, süt kahvelerim.
Benim evde hiç çantam yok böyle.
Bak şöyle de.